Kadar altı tepeme çıkacak da hadi neyse. Tamam. Tamam kardeşim.
Tamam abi. Arkadaş burada zaten. Tamam abi. Melisa Hanım. Ondan sonra dördüncü kat Covid'de de Zuhal Hanım bekliyor. Tamam abi. Eş.
Satürasyon kaç? Satürasyon.
Hilal Hanım'ın istediği bütün kanları, EKG'yi, akciğeri yaptırın. Öğleden sonra buraya gelin. Doktor Hanım Hilal Hanım'la birlikte değerlendirecek.
Aynen buraya gelin danışalım. Aynen o şekilde yapalım. Tamam.
Bana bir ihtiyacınız var mı?
Hastanede yatırdığımız, sonrasında takiplerini yapmak istediğimiz hastaların başvurduğu bir poliklinik. Covid geçiren hastaların birinci taburculuk sonrası birinci haftasında, birinci ayında ve üçüncü ayında kontrollerini, takibini bu poliklinikten sağlıyoruz.
Evet. Hocam en çok Covid'i atlatmış kişiler en çok hangi şikayetle size geliyor acaba?
Yorgunluk, halsizlik, güç kaybı, nefes darlığı, eforlu olan yani hareketli olan nefes darlığı şikayetleriyle geliyorlar. Hastadan hastaya değişmekle birlikte 3 ay boyunca hepsini takip ediyoruz. Ancak daha ileri tetkik yapılması gereken hastaların takibini ilgili branşlarla konuşarak uzatabiliyoruz. Hastaların takibinde tekrardan kan değerlerine bakıyoruz. Herhangi bir ikinci bakteriyel enfeksiyon gelişmiş mi gelişmemiş mi? Aldıkları ilaçlar herhangi bir yan etki yapmış mı? Bu tarz takiplerini yapıyoruz.
Evet.
Beslenmelerine dikkat etmeleri, sigaradan uzak durmaları, dumanlı ortamlardan uzak durmaları, maskeye ve mesafeye dikkat etmeleri çünkü tekrardan enfekte olma ihtimalleri devam ediyor. 60 yaş üzeri daha çok geliyor. Onlar daha ağır geçirdiği için hastanede yatmış hastalar oluyorlar.
Evet.
Daha çok onlar başvuruyor.
Evet. Sonrası için bir ilaç tedavisiyle mi devam ediyor bu süreç?
Tabii taburculuk esnasında 3 ay kadar antiagregan tedavi dediğimiz halk arasında kan sulandırıcı olarak bilinen tedaviyi uyguluyoruz. Hastaların durumuna göre işte diyabet hastalığı varsa insülin tedavisi ya da oral antidiyabetikleri devam ediyor. Tansiyon, hipertansiyon rahatsızlığı varsa antihipertansif tedavisi devam ediyor.
Evet.
İhtiyaç durumuna göre nefes darlığı olan hastalarda inhaler tedavileri veriyoruz. Eve oksijenle gönderdiğimiz hastalarımız da oluyor.
Evet.
Bu şekilde. Çok sıklıkla olmasa da saptadığımız vakalar var.
Evet.
Antikor yanıtını bilmediğimiz için tekrardan geçirmez, bağışıklık kazanmıştır diyemiyoruz tabii ki.
Koronavirüsü atlatıp da size gelen genç genç hastalarda onlarda en çok hangi şey karşılaşılıyor?
Genç hastalar da var tabii, tabii ki.
Onlar
Çarpıntı, halsizlik, yorgunluk, eski gücüme kavuşamadım şeklinde gelen çok hastamız oldu genç hastalardan da.
yani sizin onlara bir tavsiyeniz var mı hocam? Sonuçta hani toplumda öyle bir algı oluştu. İşte gençlere bir şey olmuyor falan diye.
Yok, gençlere de tabii ki hastalığı kötü seyredenler var. Onlara tavsiyemiz de diğer hastalarımıza olan tavsiyelerimiz gibi bağışıklığını sağlam tutacak şekilde beslenmeleri, sigaradan uzak durmaları ve yeniden enfekte olma ihtimaline karşı maske ve mesafe kurallarına uymaları.
Evvelsi gibi değil yalnız. İlk yattığımda yani şöyle diyeyim ki mezara girdim çıktım. Öbür yandan geri döndüm yani.
Evet.
Böyle hele bir hafta içinde var ya, hanım kaldı yanımda. Kalkamıyordum yerimden. Söyleme sahip tuvalete neye onunla beraber gittik geldik. İşte bir hafta elik geçtikten sonra düzelmeye başladım.
Evet.
Ama çok çektim orada ilkin. 1,5 ay yattım. Yani bir çektiğimi Allah'la ben biliyorum. Doktorumdan Allah razı olsun Derya Hanım. Sen dedi bir büyük travmayı geçirdin. Buna şükret dedi. Allah'ın bu gününe şükür şu an. İşte iyiyim.
Evet.
Yalnız biraz öksürüyorum. Oksijenim neyim var, işte şekerim var. Bunlardan dolayı kontrole geldim.
Kontrole geldin. Evet.
Allah kimseyi düşürmesin. Hastanemizden de Allah razı olsun. Çok güzel bakım yaptılar. Ben çok memnunum. Ama benim hastalığım ağır geçti. Diyorum Allah kimseyi düşürmesin, yokluğunu da vermesin. Bayağı bir sıkıntı içindeydim. İşte 1,5 aydan sonra işte ilk defa geliyorum buraya kontrole.
Burada da ilgileniyorlar sizinle.
Allah razı olsun, işte ilgileniyor, görüyorsunuz. İşte yukarı çıkacak bilmiyorum, bilemiyorum, daha ne olacak bilemiyorum da.
Burada daha önce COVID geçiren yaklaşık 3-6 ay COVID geçirdikten sonraki 3-6 aylık süreçte hastaların COVID'e bağlı uzun dönem etkilerini değerlendirdiğimiz post-COVID sendrom olarak tanımlıyoruz biz bu durumu. Bu ne gibi yakınmalar oluyor? Onlardan bahsedeyim. Hastaların halsizlik, yorgunluk, nefes darlığı, unutkanlık, kas ağrısı, eklem ağrısı, çarpıntı gibi aynı zamanda psikiyatrik şikayetleri de oluyor. Bu Sekonder bakteriyel zatüre olan hastaları da çok sıklıkla post-covid servisi takip etmekteyiz. Burada post-covid poliklinikle de zaten kombine bir şekilde çalışıyoruz. Yatışları daha çok post-covid poliklinikten servisimize alıyoruz. Takibini burada devam ediyoruz. Hem göğüs hem enfeksiyon, fizik tedavi, nöroloji, psikiyatri ve diyetisyenle hani ortak multidisipliner bir şekilde takibini yapıyoruz burada hastaların.
Post-Covid sendromu diye tüm dünyada tartışılan bir durum var. Bu durum Covid geçiren hastaların 3-6 aylık dönem içerisinde, sonraki dönemde etkilendikleri şikayetleri, semptomları değerlendirdiğimiz bir dönem. Bu hastalar eski yaşam işlevselliklerine dönemeyebiliyorlar. Yaygın kas ağrılarından, psikiyatrik yakınmalardan, tekrar solunum sıkıntısıyla bize başvurabiliyorlar. Yeniden bir nefes darlığıyla bize başvurabiliyorlar ve biz bu hastaları yatış gereken, bu hastalardan yatış gereken hastaları yatırmak üzere bu servis açıldı. Hasta değerlendirmelerini multidisipliner olarak göğüs hastalıklarıyla, fizik tedavi bölümüyle, gerekirse nöroloji bölümüyle, psikiyatri bölümüyle değerlendirme yapıyoruz ve onlar da bu alanlarla ilgili gerekli tetkikler ve tedavileri planlıyorlar. Bu kas güçsüzlüğü olan, sinir hasarı olan hastalarımız var. Yine solunum sıkıntısından bahsettim. Göğüs hastalıklarının bu durumla ilgili önerilerini ve tedavilerini uyguluyoruz. Bakteriyel zatürre olan hastalara uygun antibiyotik tedavilerini düzenliyoruz. Bu şekilde servisteki hastaları takip edip sağlıklarını döndürmeyi amaçlıyoruz. Aslında Covid-19'un sonraki dönemde tromboembolik olaylar en yaygın olanları. Bu tromboembolik olanların bir kısmı kardiyak kökenli olabiliyor. Yani bu aritmiler, MI'ler, kalp krizleri vesaireler, bunları görebiliyoruz. Yine nörolojik inmeler, sadece inmeler değil kanamaları da görebiliyoruz biz COVID sonrası nörolojik bir takım tromboembolik olayları görebiliyoruz. Yani böyle kanın pıhtılaşmaya eğilimli olduğu bir hastalıklardan bahsetmek mümkün. Yine post-covid dönem diye bahsettiğimiz bu hastaların yaygın kas gücü kaybı, yani yürüyememe, eski fiziksel aktivitesine dönememe durumu sıklıkla olabiliyor. Özellikle yoğun bakım yatışı gerektiren ve ağır hastalık geçiren kişilerde bu tabloyu daha sıklıkla görebiliyoruz. Ve bunun için de bahsettiğim gibi nöroloji ve fizik tedavi bölümlerinden uygun desteği alıp sağlıklarını kavuşturmaya çalışıyoruz hastaları.
Yaş grupları genellikle daha yaşlı grupta tabii komplikasyonları daha çok görüyoruz.
Onu da öğrenebilir miyiz?
Covid'in ağır seyrini de zaten yaşlı grupta daha çok görüyoruz. Özellikle 65 yaş üstünde. Komplikasyonlara da hastalığın ağır geçme oranıyla daha sık rastlıyoruz.
Hı hı.
Ama gençlerde de yani yatış gereksinimi olmasa bile yine bir takım halsizlik, yorgunluk, unutkanlık gibi uzun dönem semptomlar, depresyon, psikiyatrik yakınmalar olabiliyor. Kaygı, bunlardan bahsedebiliriz gençlerde de.